Herkese merhaba. Bu ketojenik beslenme nedir diye soruyorsanız, ketojenik beslenmenin en basit tanımı vücudumuzu karbonhidrat yakma makinesi olmaktan yağ yakma makinesine çevirme durumu. Bunu yapmamız için yapacağımız tek şey karbonhidratımızı toplamda elli gramın altına çekmek. Ee, eğer amacımız kilo vermek ise özellikle bunu yirmi gramın altına, yirmi gram ve yirmi gramın altına çekersek bizim için çok başarılı. Peki hangi besinlerde karbonhidrat var diye merak ediyorsanız, karbonhidrat yoğun besinlerimiz un, tahıl, pirinç, e, bakliyatlar, meyvelerin meyveler, sebzelerin e, sebzeler. Ama bu besinlerin içindeki karbonhidratı, çerezler, hepsinde karbonhidrat var. Biz beslenmemizi ketojenik beslenmeye uyarlarken bu besinlerden birçoğunu e, un, şeker, bakliyat, e, pirinç ve tahılgiller, bunları hayatımızdan çıkarıyoruz. Bunların yerine sağlıklı karbonhidratımızı gene alıyoruz ama karbonhidratımızı e, sebzelerden, özellikle yeşil sebzeler, yer altındaki kök sebzelerinde çünkü karbonhidrat oranı çok yüksek. Sebzeler, meyveler, çiğ çerezler e, ve neredeyse yumurta gibi besinlerde bile karbonhidrat var. Biz karbonhidratımızı bunlardan almaya çeviriyoruz. Aslında ketojenik diyet e, yüksek proteinli bir diyetlerle karıştırılıyor. Ama aldığımız kalorilerin yarısından çoğunu yağdan alıyoruz ketojenik beslenmeyle. Bu gramaj olarak bir gram yağ dokuz kalori, bir gram karbonhidrat ve bir gram protein dört kalori olduğu için gram hesabında değil, yaklaşık olarak aldığımız besin değeri hesabı olarak yarıya geliyor. Yani şöyle diyeyim, eğer biz salatamıza on beş gram bir çorba kaşığı zeytinyağı koyuyorsak zaten yüz otuz beş kalori oradan alıyoruz. Bunu bol bir yeşil salatanın üzerine koyduğumuzda besinimizin zaten çoğunu biz yağdan almış oluyoruz ve ketojenik beslenmeye geçebiliyoruz. Ketojenik beslenmeye geçtikten sonra ilk iki üç gün içinde karbonhidrat depolarımız e, boşalıp daha çok yağ yakmaya başlıyoruz. İlk başta biraz açlık, halsizlik hissedilse de toplam iki hafta gibi bir süre buna dayandıktan sonra açlık hissiniz ve kendinizi kötü hissetme hissiniz geçiyor ve e, vücudunuza giren enerjiyi dışarıdan almadığınızda vücut kendi yağlarını yakarak size ihtiyacı olan enerjiyi veriyor ve asıl e, sahip olmak istediğimiz kilo verme kısmı da en verimli olarak bu süreçten sonra başlıyor.